Merhaba, bugün sizlere hayatımızda çok önemli bir kavram olan beklentisizlik duygusundan bahsetmek istiyorum. Bu hem ruhsal dengenizi korumak hem de mutluluğu bulmak açısından çok kritik bir kavram. Beklentisizlik bir duruma ya da kişiye dair sonucu kontrol etmeye çalışmadan olan olduğu gibi kabul etmeyi öğrenmek demektir. Bu hiçbir şey istememek değil, aksine sonuçlara fazla bağlanmadan sürece odaklanmaktır. Bir örnekle açıklayalım. Bir projede terfi beklemek yerine elinizden gelenin en iyisini yapmaya odaklanırsanız hem stresiniz azalır hem de sonuçtan bağımsız olarak süreci daha tatmin edici hale getirebilirsiniz. Başka bir örnekse karşıdan gelen birisi size hafif tebessümle baktığında, siz de ona karşı hafif tebessümle baktığınızda ve yolunuza devam ettiğinizde emin olun daha da rahatlamış hissedeceksiniz. Karşıdan bir şey beklemeyip arkanıza dönmezseniz eğer bu da beklentisizlik duygusuna güzel bir örnek sayılabilir. Unutmayın, beklentiler bazen mutluluğun önündeki en büyük engeldir. Beklentisizlik anı yaşamayı ve gerçek anlamda huzur bulmayı sağlar. Bu duyguyu geliştirmek için küçük adımlarla başlayabilirsiniz. Hayatın getirdiklerine açık kalmayı seçin. Görüşmek üzere.